Karakut Destanı Bölüm üç Son değil bir başlangıç, alevler her şeyi yutarak yok etmişti. Geriye kalan küllerin üzerinde ise Karakut, ölümsüzlüğün ağırlığını omuzlarında hisseden bir genç olarak dimdik duruyordu. Küle dönen ocağa baktıkça zihninde tüm olanlar canlanıyordu. Başına gelen her şeyi anlamış ve yaşadığı acı gerçekle yüzleşmişti. Babası gitmişti. Bu ikinci doğuşuyla birlikte Karakut sadece büyüyüp güçlenmekle kalmamış, aynı zamanda bilinci de keskinleşmişti. Yangından sağ çıkması artık gizlenemeyecek kadar açık olan bir mucizeydi. Bu kut bir lütuf değil, yalnızlık ve trajedi getiren bir lanetti. Çevredeki köylüler, alevlerin dindiği yere vardıklarında gördükleri manzara karşısında yaptıkları hatanın büyüklüğünü dehşetle fark ettiler. Demircinin ocağı ustası ve yıllarca kendilerini koruyan kılıçlar yok olmuştu. Pişmanlık ve korku kalplerini kemiriyordu. Ancak Karakut'u küllerin arasında sapasağlam gördüklerinde pişmanlık yerini hızla intikam ve yok edilemezlik korkusuna bıraktı. Herkes demircinin ölümünden kendilerinin sorumlu olduğunu biliyordu ve Karakut'un babasının intikamını almak için geleceğinden korkuyordu. Karakut insanların gözlerindeki korkuyu, nefreti ve hızla büyüyen dehşeti okudu. Artık biliyordu. Onlar için bir evlat değil, yok edilmesi gereken bir canavardı. Sessizce oradan ayrılmalıydı. Omuzlarına saplanan canavar fısıltılarından kaçarcasına ormana doğru koştu. Köylülerden bazıları onun peşine düştü. Uzun bir kovalamacadan sonra Karakut iyice yoruldu ve koşarken birkaç kez yere düştü. Yüzü, elleri ve dizleri kan içindeydi. Artık kaçacak gücünün kalmadığını anladı ve saklanmak için umutsuzca bir yer aramaya başladı. Bitkin bir haldeyken ormanın derinliklerinde bir mağara buldu. En karanlık, en derin köşeye sığındı. Yorgunluğu ve yaraları onu hızla uykuya sürükledi. Oysa dışarıda köylüler onu aramayı bırakmamıştı. İçlerinden biri dehşet dolu bir sesle durum tespiti yaptı. Karakut daha da güçlenecek ve bizden intikam almak için geri gelecek. O bizi yok etmeden biz onu yok etmeliyiz. Bir diğeri ise karşı çıktı. Onu yok edemeyiz. Bu kadar büyük bir yangından sağ kurtuldu. Üstelik şimdi çok daha güçlü. İlk konuşan tekrar bağırmaya başladı. Evet, onu yok edemeyiz ama daha fazla güçlenmeden yakalarsak Karakut'u hapsedebiliriz. Köylüler onu zincirlemek ve derin bir kuyuya atmak için anlaştılar. Köylüler, Karakut'un ormanda bıraktığı kan izlerini takip ederek mağaraya ulaştılar. İçeriye doğru sessizce ilerlerken karanlığın içinden sızan kızıl bir parıltı gördüler. Yaklaştıklarında ise Karakut'u uyurken bulmuşlardı. Yolda gördükleri kan izlerine rağmen Karakut'un çok az yarası vardı. Karakut uyuduğunda bilinci kapanmış ve göğsündeki kızıl taş devreye girerek yaralarını hızla iyileştiriyordu. Köylüler bu gücü fark etmişti. Tam olarak iyileşmesine izin veremezlerdi. Sessizce yakalayıp zincirle bağladılar ve uyumasına izin vermeden onu köy meydanına getirdiler.
Köy halkından bazıları onun masum olduğunu biliyorlardı ama korku ve endişeleri yüzünden sessiz kalmayı seçmişlerdi. Gönüllü olan üç köylü öne çıktı. Karakut'u alıp hiç kimsenin bulamayacağı bir yere götürdüler. Büyük ve derin bir kuyu açtılar. Karakut'u da içine attılar. Onun bir daha asla çıkmaması için kuyunun ağzını kalın taşlarla kapattılar. Tüm bunlar köylülerin korkusunu bitirmeye yetmedi. Onu sonsuza kadar içeride tutmak istiyorlardı. Bugün yaşanan olaylardan kimseye söz etmeyeceklerdi. Yıllar içinde her şey unutulmuştu. Karakut ise sonsuza dek o kuyunun içinde kalmıştı. Ya da köylüler böyle sanıyordu. Karakut Destanı'nın üçüncü bölümünü bizimle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu destansı yolculuğun devamını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda hikaye hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.